Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar vurunca patlasın kulakları. Yardır sağdan asfaltlar ağlasın, çek el frenini lastikler yansın. Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar vurunca patlasın kulakları. Yardır sağdan asfaltlar ağlasın, çek el frenini lastikler yansın. Saldır yolumuza devam hadi gazla. Arkada kalan elbet tozumuzu yutan. Kalma geride kırmızı ışık ileride durma. Ver ara gazı 3 2 hadi başla. Yeşil ışık yandı asıldım pedala. Ciyak ciyak bağırır herkes sakla soluna. İleride polis var ama salla kim takar. Kafa tutmayın ototim alayını yavalar. Bak ototim Gebze'de yeni oluşum. Biz buradaysak herkes bir zahmet sussun. Duysun dinlesin mikrofonda mikro. 180'den sonra açarız nitro. Her yeriz bize vız gelir bak dostum. Yetişirsin bize ama daha çok var yolun. Zoru görünce kaçarsın yalan bir adamsın. Bize ulaşmak için aklını toplamalısın. Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar vurunca patlasın kulakları. Yardır sağdan asfaltlar ağlasın, çek el frenini lastikler yansın. Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar vurunca patlasın kulakları. Yardır sağdan asfaltlar ağlasın, çek el frenini lastikler yansın. Herkes pistte, ben sahnede, ara bulursun bizi hep Gebze'de. Var mısın hadi kapışak anahtarına. Yol yol ototim elleri salla salla. Kalçayı kıvırın belleri. Bu gece yankılanır egzoz sesleri. Kimine turbo ve blow off az gelir. Usta şoför kokpitte bellidir. Gel gel gördü mü ortamı canavar. Ortam budur aga farkına var. Tek başında olmaz o işler. Sıkı dur ototim biletini keser. Bu tarza rakip kim hani bana göster. Bu takıma saygı duy hadi hadi ses ver. Ses ver bizi görünce kaçmasın gözler. Yarana tuz basarım alayına gider. Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar vurunca patlasın kulakları. Yardır sağdan asfaltlar ağlasın, çek el frenini lastikler yansın. Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar vurunca patlasın kulakları. Yardır sağdan asfaltlar ağlasın, çek el frenini lastikler yansın. Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar vurunca patlasın kulakları. Yardır sağdan asfaltlar ağlasın, lastikler yansın. Bas gaza. Baslar vurunca patlasın kulakları. Ağlasın, çek el frenini lastikler yansın. Bas gaza inlesin Gebze sokakları, baslar.